Hamdi hocam dört saatlik bak ada ada yükseliyor sanki dört saatlikte. Hamdi hocanın dört saatlikleri meşhur.
Hamdi Hocam dört saat, adam dört saate bir giriyor.
Bakıyorum.
beş yüz altı yüz dolar çıkartıp gidiyor. <laughs>
Temiz değil mi Doğan Hocam? Strateji.
Ter tertemiz, tertemiz. Ama bak gün içerisinde sinyal bulamazsanız dört saatlikleri bekleyin bence. Gün içerisinde sinyal gelmiyor gelmiyor demeyin. Hamdi Hoca'nın dört saatliğini bekleyin. Günde bir tane atar, temiz
Ada sanki
Hocam Doge geldi, Doge geldi.
atar. Günde bir tane atar, temiz sinyal atar bak Hamdi Hoca.
Doge geldi hocam.
Arada şu an yapılacak bir şey yok. Ya bunda çekilme gelirse aşağı yönlü. Benim ekranı görüyorsanız zaten.
Hüseyin C B L izle kardeşim.
Destek bandına biri teste gelir, buradan long deneriz. seksen yedi kırklara falan gelirse deneriz yani bunu. Şu an için bir şey yapılacak durumda değil. Doge güzel gidiyor bak, şu an bir tepki aldı.
Doge aldı ya. Doge aldı başını gidiyor. Ya şunlar ne kadar salak salak sözler, ne kadar salak salak cümleler. on K doların olsa burada yayın mı yaparsın? Niye abi, senin on bin liran olduğunda dükkanı kapatıp gidiyor musun sen? Ya niye böyle embesil, ezik cümleler kuruyorsunuz ya? Bu Dilay grubundakiler. Vallahi saçma sapan. Adam gelmiş yorum yapmış şeydeki videoma. Eee, neydi onun adı? Bir tane yüz yirmi beş x'ten Bitcoin şey aç, yaptım ya. Ee, videosu çektim ya. İçerisinde on, on beş yirmi dolar para kazandım. Şunu yazmış. Günlük on beş dolar kazansan video mu çekersin <laughs> yazmış.
Yok yok hocam öyle değil ben onların
Bunlar on beş doları, yirmi doları, on bin lirayı çok para zannediyorlar. Ben anlamıyorum ya.
silmişsiniz zaten.
Benim on dolarım olsa niye çalışayım mesela?
Harbi diyorum, siz on beş doları, yirmi lirayı yani çok mu zannediyorsunuz? Adam gelmiş yaptığı yoruma bak.
Ya ben o arkadaşa yazdım hocam.
Yani diyor ki on K dolar yapsam burada yayın mı yaparsın amına koyayım yazmış. Yaparım kardeşim, yani yaparım. Seni ilgilendirir mi bu?
Ben o çocuğa yazmıştım ya işte adam yaptığı için para kazanmaya devam ediyor.
Cidden çok
Yani daha çok kazanıyor yaptıkça diyorum.
hani yani daha çok kazanmak istiyorum.
İşte adam da
Daha çok param olsun. Ya fazla para göz çıkarmaz. Hani ne kadar değişik değişik insanlar var ya.
Ya ben şeyi anlamıyorum.
Hani ezikler abi.
Sesim geliyor mu hocam?
Ezikler yani. Başka bir anlamı yok bunun.
Hocam ses geliyor mu?
Geliyor geliyor fazla hocam.
Ya şey diyeceğim yani insanlarda bir yayıncılara karşı bir art niyet var ya. Madem o zaman yayın izleme kardeşim o zaman yani sen buraya platforma geliyorsan yani insanlara laf atmak için mi geliyorsun?
Ben yayından para kazanmıyorum ki abi. Yayından ne kadar limon kaç para ki?
Ben onu anlamıyorum. Siktir git o zaman başka şey izle.
Ya kanka bir tane limon taş çatlasın bir kuruş. İşte toplasam bin lira para yok yani. Anlıyor musun? <laughs>
Ama her yayıncıya böyle bak. Her yayıncıya böyle yapıyorlar yani.
Yayından ne kazanacağım? Benim kazandığım para burası. Ben buradan para kazanıyorum.
Kalkıyorlar para kazanıyor. Sen bak iz, izlemeyi izle. Takip et. Bir şey öğrenmeye çalış. Ya vallahi anlamıyorum.
Lan nereden ders almışlar anlamadım.
Ya anlamıyor hocam. Ben de zamanında Kripto Kemal'in videolarını izleye izleye buralara geldim ha. Herkes birilerini izleye izleye, birilerine idol ala ala gelir buralara zaten. Hani burada kalkıp da ne bileyim on K para kazansam bura mı gelirim demek yerine burada kişisel danışmanlık alsan, ne bileyim işi öğrenmeye çalışsan daha mantıklı olur bence kıskanmak yerine. Hani ne bileyim Hüseyinciğim, kendi orijinal hayatında bunu yap, tamam mı? Asla ama asla insanlara şunu deme. Öğretmen olmuş ne olmuş? İşte bekçi olmuş ne yapmış? Şu parayı kazanmış ne olmuş? Bunları yapma asla. Öyle bir şeyler öğrenmeye çalış bence. Yani hiç yoktan bir şey öğrenmeye çalış. Bu senin hayatına bir şeyler kazandırır, tamam mı kardeşim? Seviyorum seni Hüseyincim.
Hüseyin'in
Hocam Doge'den kaç dolar alırsak çıkalım?
Kimden?
Doge'den bekleyelim mi yoksa on on beş dolar kar var.
Ya Doge valla isteyen bozsun arkadaşlar şu anda. Güzel kârda yani şu an. İsteyen bozabilir. Hani günün kârı deyip kâr cebe yakışır deyip bozabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Beni biliyorsunuz zaten. Şu an yayındayım diye ben bozmuyorum. Yayında olmasam şu an ben çoktan bozardım bu arada. Yayındayım diye karışmıyorum.
Hocam hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm.
Oo, hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hocam, İslam yeni geldim.
<laughs> İyi, hoş gelmişsiniz.
Hüseyin mi geldi?
Bir çayımız için. Buyurun. <laughs> Takmayın hocam gereksiz yorumları. Hocam öz abim olsanız bu kadar <laughs> sevmezdim. Adamsın kardeşim. Adam bu işi bıraksa ne yapacak? Bildiği yerden devam. Benim başka bildiğim iş yok ki arkadaşlar. Hani üniversitede ben bu işi öğrendim. Bu işten devam ediyorum. on yıldan beridir. Tokat gibi hayat dersi veriyor hoca. <laughs> Eyvallah. Oraya bir klip alın, tamam mı? Şunu yapmıştım ya. Onu bir klip alsanız da vardır ya. Bence alan bir adam olmuştur onu klip ya. Hiç almış bir kişidir. Bir kişi aldın falan demişti. Ne oldu, onu alan oldu mu? Güzeldi orası.
Selamünaleyküm.
Efendim hocam. Ha, aleykümselam.
Selam.
Var mı kafanızda kripto paraya?
Hocam anca katılabildik. Geç mi kaldık?
Efendim?
Anca katılabildik. Geç mi kaldık biraz?
Valla bir yarım saate bir saate kapatacağım yayını ama şu anda neye girebilirsin? Ethereum'a girebilirsin şu anda. Luna'ya girebilirsin long olarak. Doge'u beklemen lazım birazcık. Hatta gir, Doge'u da gir. Eksi üçte, eksi üç topla bozarsın. Direkt bunlara long gir gitsin.
Tamam hocam sağ ol. Tamamdır.
Ama küçük marjdan, küçük x'ten gir ki hemen likit olma.
Tamam hocam.
Hocam E N S diye bir coin var, bir şeyler yapmış gibi ama. Aynen.
N S hemen bak. N S bizim kanayan yaramız ya.
Sıkıntılı mı?
Sıkıntılı. Çok ters bir coin.
Benim benim bilgisayar, bilgisayar
Bak Bitcoin şu an yükseliyor yükseliyor. Bir ara Bitcoin deli düşüyordu. Yükselişe, yükselişe de N S. Çok terse atmıştı.
Doğan hocam benim bilgisayar dondu. Yayını kapatmak zorunda kaldım. Hatta yeniden başlattım. Discord'da yayın açınca gidiyor bilgisayar benim. Niyeyse.
Ya benim de öyle bir olayım yoktu. Bir anda şey aldı kendini Discord. Ee,
Donuyor yani bilgisayar.
elli kişi pozitif almış nedense. Düzeltemiyorum da.
Hocam Zek'e bakabilir miyiz?
Zek bir dakika N S'ye bakayım. N S şu pivotu kırarsa belki on altı beşten dönüş yapabilir. N S'ye on altı beşten bir short girebiliriz arkadaşlar. Hatta tam on altıdan bir short deneyebiliriz ya N S'ye. Tam on altıdan bir geri yönlü on beş yetmişe doğru bir short deneyebiliriz. Kısa vadeli. Hocam ne demiştin? Hangi kripto para?
Zek.
Z Zek.
Hocam Ethereum long mu?
Ethereum long.
E N S short dedin değil mi hocam?
Aynen on altıdan ama.
Okey.
Şimdi girilir mi hocam Ethereum'a?
Gir, bakayım mı? Girilir ya. Girilir, şu anda girilir.
Orada. Kamera var.
Ya Zek çok güzel duruyor. Yükseliş potansiyeli olan bir kripto para şu an. Çok dipte ya. Aşırı dipte ha.
Doğan hocam.
Efendim.
Hep bize bize kadar geliyorsun, ondan sonra hiç sormuyorsun hal hatır falan.
Bakayım. Kime sormadım ya? Anlamadım.
Ha gel, ha gel. Diyorum ki isimlerde diyorum.
Ha hocam siz siz ya. Ne oldu ki ya?
<laughs> Hay- Hayattayız biz hala.
Yaşıyorsun. Hocam size sormayın. Siz bu grubun müdavimisiniz zaten.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Ya ben yanlışlıkla Heh.
Bu arada arkadaşlar O N G'ye uzun vade long girsenize, uzun vade. üç x'ten dört x'ten falan girin ama o parayı ellemeyin.
O, O N G mi O G N mi?
O N G.
Kaç dolarla girelim mesela hocam ona?
İstediğiniz marjdan girebilirsiniz.
O N G yok hocam ya.
üç x'ten iki x'ten falan girin. Aa, gerçi siz doğru, ben F T X kullanıyorum ya, onda var. Yok ya.
O, O N T diye geçmiyor mu?
O N G diye geçiyor F T X'te. Ontoloji işte ya. Ontoloji gaz.
Ta- tamam, Binance'da O N T diye geçiyor.
Öyle mi geçiyor? Bir ba- bakayım, bir bakayım.
Evet. Evet evet hocam, O N T diye geçiyor.
E, tamam. Ona uzun vade girin. Long olarak üç dört x'ten girin. Yani elli dolar altmış dolar girebilirsiniz. Stop olarak da eksi sekiz stop koyun arkadaşlar. Ellemeyin. Emriniz de şey olsun. Emriniz de sekiz olsun. sıfır sekiz.
Hocam şimdi uzun vadeli diyorsunuz ya, ne kadar? Yani gün olarak bir öngörünüz var mı?
dört veya üç gün. Çünkü şu an çok dipte. Hani çok güzel bir dönüş yapmış. Hani alınabilir buralarda.
Hocam Doge şahlandı.
Hocam beş x'ten mi girelim?
Efendim?
dört beş x'ten mi girelim O N T'ye?
dört beş x'ten girin. Likit olmayın arkadaşlar. Likitsiz girin. Şu anda Dogecoin zirve yaptı. Şu an yedi dolarda.
Satalım mı?
Hocam müsaadenle kaçıyorum ben.
Satıp kaçıyor musun?
Doge'u, sadece Doge'u kapatıyorum yani.
Kapatın, tamamdır.
yirmi yedi dolar.
Of, çok güzel maşallah. İsteyen arkadaşlar kapatabilir.
yirmi yedi dolar da ben aldım.
İsteyen arkadaşlar kapatabilirler arkadaşlar.
Doge'ye short deneyelim mi hocam?
Yok aman ha, short girme Doge. Short bir pozisyon yok çünkü şu an al, market çok fazla alım var markette. Hocam hocam beni de okuyun hocam. Evet efendim söylüyorum. Rustamovic, dinliyorum seni hocam.
Yayın geldi mi benim?
Binance referans kodunu hakkında kısmından buradan alabilirsin. Bak buraya Binance'a bastığında referans olarak kayıt olabiliyorsun.
Hocam benim sesim geliyor mu ya?
Geliyor şimdi.
Hocam Doge'yi şimdi sattık. otuz dolar aldık. Şimdi biraz aşağı salsa oradan bir daha long alalım mı?
Çok güzel. Bir daha alacağız tabii ki de. Aşağı salsın, bir daha alalım.
Hocam O N T'yi bir daha tekrarlayabilir misiniz?
Tamam hocam.
O N T'ye arkadaşlar eksi bir dakika ya.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Ee, hocam bu arada O N T ile O N G farklı diye biliyorum ben.
Ya ontoloji gaz işte.
Biri ontoloji, diğeri ontoloji.
Ben O N T olduğunu bilmiyorum arkadaşlar, söyleyeyim. Çünkü O N G F T X'te O N G diye geçiyor. Haberiniz olsun bak. O N T diyorsunuz, aynı diyorsun ama bilmiyorum bak.
Hocam O N
Hocam aynı değil o zaman ya. sıfır nokta beşlerde şu an O N T.
O N T sadece ontoloji hocam. Ontoloji gaz değil.
Yani bilmiyorum, garip geldi yani bana. Siz bana deyince ben de tamam dedim. Çünkü F T X'te ben girdim çünkü ben F T X'te bu kısımlardan giriş yaptım. Şu an bayağı bir kârdayım.
O zaman girmeyelim hocam.
Aklıma gelince göstereyim dedim de Binance'da olup olmadığını bilmiyordum ben.
Hocam kapatalım o zaman. Ufak bir kar var. Ne olduğunu bile bilmiyoruz.
<laughs> Var mı kar?
Var, uf, ufacık bir şey var.
<laughs> O zaman kaldır gitsin.
Bir buçuk dolar.
Lan bilmeden bile kazandırıyoruz ya.
Bir buçuk dolar, Allah bereket versin.
Doge'de tertemiz para kazanmıştım. Anlık gaza gelip likit oldum hocam. Gitti yetmiş dolar ya. Lan nasıl likit oldun?
Nasıl olmuş öyle?
Nasıl oluyor ya Allah?
Nasıl oldun lan likit?
Nasıl olmuş?
Harbi diyorum ha.
Uğraşsan olamazsın ya.
Abi
Hocam bir sor. Kesin yüz yirmi beş x. elli x.
nasıl likit oldun ya? Düşünüyorum şu anda.
Yani likit olacak bir şey de yapmadı ki.
Hayır yani normalde gidiyor ha. Yani short mu girdin acaba? Ne yaptın? Yayında olmasak ben çoktan bozardım. Yayındayım ya şu an bozmak istemiyorum. Hani dursun böyle diye. Ben çoktan bozardım. Doğan benim de aynı oldu. elli dolar gitti. Nasıl gitti abi?
Short yapmışlardır hocam.
D-Live grubu abi, D-Live grubunda ben şu olayı anlamıyorum.
Başka türlü gitmez.
Bak elli dolar kadar param var. elli doların yirmi dolarıyla kalkıp şurada sen gruba gireceğine, Discord'a gireceğine sen kalkıyorsun orada elli dolar kaybediyorsun. Gelsen tertemiz bu elli dolar hepsini komple kaybetsen, burada hep birlikte beraber kaybetsek daha güzel olmaz mı hocam yani?
Selamünaleyküm hocam.
<laughs> Aleykümselam.
Hocam çok şey kaçırdım mı ya?
Valla kaçırdın hocam ya.
Şey yine.
Bitti yayın. Ya on beş yirmi dakikaya kapatacağım yayını.
Yapma be. Vallahi mı?
He.
Ah be.
Grup kazan da Hamdi Hoca devam eder Discord'dan ya.
Benimki de hocam.
Hamdi Hocam devam edersin değil mi? Müsait misin?
Doğan hocam ederim biraz daha, bir on beş yirmi dakika daha ben devam ederim. Benim de biraz işlerim var öyle.
Hamdi Hoca devam eder ya. Bulur birkaç tanesi ya. Şu an benim ben şu an bayağı kazandırdım herhalde. Yani gene bir otuz dolar kazandı herhalde grup diye tahmin ediyorum. En kötü ihtimalle.
Yapma be hocam.
elli elli hocam elli.
elli altmış otuz dolar kazandı. Herkesin tabii yatırımı kendine göre de.
Zaten ben de şans olsa. Neyse.
Doğan hocam.
Efendim hocam.
Başka diğer yayın ne zaman olur hocam?
Yarın.
Bir saniye.
Tamam.
Hocam bu Faruk Cemil görüyorsunuz değil mi? Kaldıraç işlem ikide.
Ee, evet doğru.
Onu buraya bir türlü çekemedik. Yani iki saattir bununla uğraşıyoruz.
Tamam ben çektim.
Bir yardımcı olur musunuz?
Çektim ben. Faruk hocam.
Al- Evet.
Çektim sizi.
Çok şükür ya.
Ee, hocam Ethereum için fiyat söyledin mi?
Faruk Hocam şu anda burada net değil mi?
Ethereum bir yükselemedi gitti ya, kaldı burada ya.
Görüntünü açtığınızda görüntülüyorsunuz.
üç bin altıda.
Doğru yerde miyim ben şu anda abi?
Doğru yerdesin, doğru.
Evet.
Kendimi çok doğru yerde hissettim bir anda.
Yani Ethereum için beklentim en kötü ihtimalle yüz arkadaşlar. üç bin yüz de uzun vade mi bıraksak diyorum Ethereum'u üç bin yüzden. Grafiğin başına duracaksanız arkadaşlar üç bin otuza üç bin kırka geldiğinde bırakın gitsin grafiği. Eğer grafiğin başında üç bin otuza kadar dururum derseniz eğer üç bin yüze de satış yaparsınız limitten. Durur musunuz? Çünkü Ethereum yükselecek yani.
Başındayız hocam.
E o zaman Ethereum yükselecek. Ethereum hiç satmayın. Ethereum güzel kazandırır. Doge da öyle gene. Doge, Doge'u bilmiyorum pardon ama Luna kesin yükselecek potansiyel olan bir kripto para. Şu anda çok güzel alış potansiyeli var şeyde, e, piyasada. Yine Bitcoin'de şu anda yükseliş yakaladı o tweetlerden dolayı. Alış potansiyeli çok çok fazla oldu şu anda. O da fiyatlanıyor. Bilginiz olsun dostlar.
Hocam yenice sıfırdan girilecek var mı? Şu anda.
Hocam almadıysak alalım mı onları?
Şu an bakıyorum da bir Zek hoşuma gitti. Zek'i, Zek bayağı hoşuma gitti şu an ya. Zek'e girsek diye düşünüyorum. Tam bu noktadan şu an Zek'e girilebilir yani. Tam bulunduğu bölgeden bir long girilebilir Zek'e. Yani yüz altmış üçte falan da bozarsınız.
Doğan Hocam Monero'ya da bir bakar mısın?
Neye?
Monero X M R.
Hacimsiz yükselmiş. Oynama var burada. Büyük ihtimalle balinaları sıkıştırıyorlar arkadaşlar. <laughs>
<chuckles>
Ya büyük düşüş olur ama bu düşüş çok uzun sürmez. Yani iki yüz elli altıya falan gelir. Ondan sonra yükseliş devam eder.
Zeke girelim mi hocam?
Zeke ne giriyorsunuz hocam?
Ya Zeke long diyorum ama şu anda daha değil. Biraz daha altları bekleyebiliriz ya. Yani yüz elli ikiden falan girilebilir Zeke.
Buradan direkt olarak short denemek çok mantıklı. Benim yayına bakarsan Doğan hocam tam belirlediğimiz direnç bölgesine duruyor.
Yani şu an direkt short girilir ama ya yüz elli, yüz elli bir falan ya da yüz elli, yüz elli iki falan long olabilir yani. Ha, yüz elli ikiye kadar bir short bekleyebiliriz.
Evet, yüz elli ikiden sonra bir tepki alma ihtimali var. Ama üstte de E M A direnci var. Maksimum yüz elli yedi kırka kadar bir hareket görürüz bundan. Aslında esas short deneme noktası yüz elli yedi kırkta. Gelir mi acaba? Buradan dört saat kırmızı devam ediyor. Ama direnç bölgesinden red yemiş milimetrik.
Diye Doğan Hocam benim yayına bak, sana iki tane güzel bir şey göstereceğim.
Bakıyorum hocam.
Bunları, bunları kesin değerlendirelim. Zaten arkadaşlar adını söyledim. Şu an baktığımız ekran kava. dört saatlikte mavi fincan kulpu gördün değil mi?
Evet.
Kırılım geldi. Retest'i bekliyoruz.
Çok güzel.
Bir de şuna bak. Günlükteki fincan kulpa bak.
Oha çok iyi.
Efsane değil mi?
Tam yakalamış.
Mona Lisa tablosu gibi yani. Bunda retest bekliyoruz. Bunu yine yayında da söyleyelim. Burada bilgisini vereyim arkadaşlar, takip etsinler. Zaten gruba denk gelirsem de yazacağım. Uyuyor olursak denk gelirsek yapacak bir şey yok. Şu bölge artık bizim destek bölgemiz.
Hocam
beş yirmi bizim oyuna giriş bölgemiz arkadaşlar. beş yirmide spotta zaten bir miktar kendime alacağım. Sizlere de tavsiye edeyim bir miktar. beş yirmi, e, beş on beşte stop. Destek altı, eski desteğin altı, eski direncin altı stop olacak burada. Buradan long da deneyebiliriz. Bu ya burada denemeyeceğiz de nerede deneyeceğiz başka? Şu an retest'e geliyor yani. Direnç kırılmadı günün.
Yani doğru.
Şu an retest'e geliyor. Aşağı yönlü beş yirmi.
Stoplu denilebilir hocam ya.
beş yirmi kesinlikle kaçırmayın.
Emri verelim mi hocam?
Nasıl?
beş yirmiye emri verelim mi?
Şöyle emri verirsiniz, uyursunuz, unutursunuz. Marketin yapısını görüyorsunuz. Bak dün bir anda otuz sekiz bine vurdu. Bugün tekrar kırk bine geldi. Sizi alır, likit eder, tekrar yürür. Bilgisayar başında duruyorsanız telefon başına sıkıntı yok. beş yirmiyi bekleyin ama. beş yirmi, beş yirmi beş bandını bekleyin. Emir atıyorsanız da takip ediyorsanız dediğim gibi bırakmayın yani. Öyle falan uyuyup kalmayın. Çünkü marketin yapısı belli olmuyor.
Hocam da, daha öncesinden verdiğiniz o beş on dokuzdan ben içerideyim zaten kavada. Şu anda açık pozisyonda yüzde yetmiş beşini çıktım.
Halen açık pozisyon. Çok iyi. Tam dediğimiz noktadan güzel döndü. Değerlendiren arkadaşlar varsa bizim baldaki stopumuzu gayet güzel çıkarttık. Biz burada verdik.
Hı.
beş on dokuz. Şu bölgede giriş yaptık. beş on dokuz dedik. Zaten buradan uzaya vurdu direkt yani. Ben şuralarda kapattım. Şuralarda falan kapattım ben. Zaten yüksek tutar girmiştim. Ortalama altmış beş dolar civarında bir kar vardı benim burada. E, kar güzel geldi.
Ben girip stopu koydum muydum?
Kar güzel geldi, çıktım. Yani on beş dakika sonra da zaten yukarıya vurdu. Yani herhalde şurada üç yüz elli dolar falan alırdık biz şuradaki mumun iğnesini kapalı.
Aynen.
Sağlık olsun. En azından değerlendirenler şu an halen güzel para kazanıyor.
Neyse Hamdi hocam ben kaçıyorum. Artık pozisyonları kapat.
Tamam.
Ben pozisyonları kendim kapatıyorum arkadaşlar. Komple. Yani ortalama benim yirmi yirmi beş dolar bir karım var burada. Ee, siz gerisini Hamdi Hoca devam edersiniz arkadaşlar. Güzel pozisyon bulduğunuzda girmekten kaçmayın. Stoplu girin. Bak stop muhakkak olsun ama arkadaşlar. Ben stop veriyorum. Stop girmeyen ve sonra çok büyük zarar eden arkadaşlarımız oluyor. Lütfen stop koyun. Çünkü Hamdi Hoca olsun, ben olayım, Volkan Hoca olsun kain değiliz biz. Bir anda pat diye düşüş veya yükseliş olabiliyor. Yakalayamıyoruz bunları da. Ondan dolayı diyorum, tamam mı? Yani asla olayı yanlış anlamayın. Muhakkak stopunuzu koyun.
Tabii tabii. Biz tedbirimizi alıyoruz.
Hani dört dolar kazanacağım diye e, elinizdeki dört dolardan olmayın arkadaşlar. Muhakkak stop kalsın. Hocam altı dolarım vardı bugün on dolar kar yaptım. Sizce nasıl? Çok güzel. Bizdekiler de altı doları var. Daha çok <laughs> eksi altıya düşüyorlar. <laughs> Batuhan mesela.
Yetişemedik.
<laughs> Evet dostlar, ben yavaştan gidiyorum. Ee, Hamdi Hoca'ya bırakıyorum size. Var mı bir isteğiniz?
Hocam teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Hocam Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bak.
Akşamlar hocam.
Size... Hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Bu arada Doge'dan bir yirmi dolar daha aldım.
Dikkat edin. Yarın devam ha. Yarın yayın var bu arada. Yarın da yayın var bu arada.
Oo hocam bu aralar
Tamam hocam.
Tamamdır hocam.
hızlısınız.
Vallahi elimden geldiğince yayınları artık yirmi iki ile yirmi sıfır sıfır arasında almaya çalışıyorum.
Çok güzel olur hocam.
Tamamdır hocam.
Daha günde böyle her yirmi iki yirmi, yirmi iki ile sıfır sıfır arasında yirmi otuz dolar alsak çıksak yeter bize.
Süper olur hocam.
Daha devamını yaparız ileri zamanlarda, tamam mı?
Aynen hocam.
Yeter yeter.
Hadi Allah'a emanet.
Doğan hocam.
Görüşürüz hocam.
İyi geceler hocam.
Sen, sen de hocam.
E, D L I grubu, sizler de Discord grubuna gelmek istiyorsanız yapmanız gerekeni söylüyorum. Bakın bizim burada D C linki bulunmakta. Resme tıkladığınızda direkt olarak Lord Crypto kanalında katıl faturalı butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oradan kanalın kralı üç yüz elli T L'yi alıyorsunuz. Aldıktan sonra size hem Discord grubumuzu alıyoruz hem de arkadaşlar Telegram sinyal grubumuzu alıyoruz. Bakın sinyal grubunda günde minimum yayın dışında elli altmış dolar kazanıyoruz. Bakın dokuz dolar, yirmi dolar, işte altı dolar, yedi dolar, sekiz dolar, dokuz dolar derken gün içerisinde toplamda elli dolara kadar bir para buluyoruz arkadaşlar. Hani muhakkak bu gruba gelin. Sinyal, şu an sinyal grubunda yüz kırk sekiz tane kanalın kralı mevcut arkadaşlar. Hani güzel bir grubumuz var, ekibimiz var. WhatsApp grubumuz da var. Kişisel danışmanlık da geliyor arkadaşlar. Eğitim alıyorsunuz. Muhakkak aman diyeyim gelin yani. Kendi çabanızla yaptığınızı anlıyorum ama kendi çabanızla bir yere kadar eğitimli insanların eğitim almayı unutmayın. Bir ayda olsa muhakkak o eğitim alın arkadaşlar. Eğitimsiz bir iş yapmayın. Bizler bir takılın. Zaten bu gruba geldikten sonra çıkmak istemiyorsunuz ki zaten bu gruba gelenler de dört aydır, beş aydır sürekli olarak gruba para veren insanlar ve gruptan çok çok fazla para kazanan insanlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, eğer alırsanız grupta, eğer Discord grubunun linkini alırsanız, kanalın kralını alırsanız Telegram'a geliyorsunuz. Kanalın kralını aldım diyorsunuz. Direkt olarak siz saniyesinde gruplara dağıtıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Stop yok, sıkıntı yok yani. Yarın yayın büyük bir ihtimalle Discord grubu olacak. D L yayın açmayacağım arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Haberiniz olsun dostlarım. Hadi Allah'a emanet. Bay bay diliyorum.